Bu güzel yaz gününden herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugünkü konumuz kardeşler birbirini ne kadar tanır?
Evet, isterseniz hemen videomuza geçelim. Çok uzatmayalım videomuzu. İlk soruyu sen mi soracaksın, ben mi sorayım?
Sor bakalım.
Soruyorum, tamam. En sevdiğim 3 arkadaşım. 3 tane.
Elif, Ayben, Ayça.
Ayça yanlış.
Elif, Ayben adını unuttum. Elif, Ayben adı neydi?
Esra olabilir ama hayır, yanlış.
Esra.
Gene yanlış.
Bilemeyeceğim galiba.
Ayben, Hilda, Ecrin. Bunlar 3 tane. Evet, sen sor.
Soruyorum. Benim en sevdiğim arkadaşlarım.
Nisa, Ecrin, adını unuttum. Nehir, Eda, Mete.
Bravo, doğru bildin.
<laughs> Ben biliyorum.
Sor.
Soruyorum, en sevdiğim yemek.
En sevdiğin yemek. Krem mantar artı makarna. Adını unuttum.
Doğru, evet.
Soruyorum. Benim en sevdiğim yemek.
Patates kızartması mı?
Hayır. Bir o var, bir tane daha var.
Hamburger.
Hayır.
Pizza.
O fast food, hayır.
Aslında evet, o fast food'a giriyor. Ben bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. Gerçekten patates...
Ya nasıl bilemezsin? Sarma sarma.
Aa, sarmaydı. Unuttum sarmayı, neyse. En sevdiğim tatlı diyeyim ben sana.
Ay tatlıyı bilemem ki. Baklava.
Yanlış.
Ay bilemem ki ben bunu. Bir dakika bileceğim şimdi.
Bilebilirsin.
Magnolia.
Doğru.
Tamam, soruyu daha <laughs> atladık. Benim en sevdiğim tatlı. Ya bilebilirsin kolay.
Magnolia. Şöbiyet, şöbiyet, şöbiyet.
Evet, 3 tane var. Evet, Magnolia, şöbiyet, bir tane daha.
Tiramisu.
Hayır. Çok yakın.
Trileçe.
Evet.
Biliyorum arkadaşlar, tanıyorum. Şimdi son soruyu yapalım. Video çoksa çok kısa olacak, 2 dakika olacak. Son sorumda sana...
Ondan sonra ben de soracağım aklıma.
Tamam, bir dakika bunu düşünmem gerek. En sevdiğim bitki.
Bitki of.
Bitki türü.
Bunu bilemem. Papatya mı? Bir aralar sen hep papatya. Bakayım bir yani. Karanfil.
Ne? Karanfil sevmem ben.
Gül.
Hayır. <laughs>
Ya bilemeyeceğim ki.
Bu bir ağaç da olabilir.
Ağaç. Çilek ağacı. Ay ama çilek toprak değil. Erik ağacı.
Yağmur.
Çam ağacı.
Ağaç da olabilir de olmayabilir de. Ben söyleyeyim mi? Defne yaprağı. Adım da Defne yani <laughs> çünkü.
Tamam, sorayım mı?
Sen sor. Benim bir tane daha sorum var ya. Tamam, sor sen. Benim de ondan sonra bir tane daha var.
En sevdiğim renk veya renkler.
Lila, mavi, mor. Ay pardon. Lila, mavi, pembe.
Evet, doğru bildin. Yani lila olmayabilir.
Benim
Açık mor.
en sevdiğim hayvan.
Köpek. Kedi. Kurbağa.
<laughs> Lama.
Bilemezsin. Hayır. Bil bakalım.
Biraz ipucu versen diyorum.
Öldü. Vardı, öldü.
Tavşan.
Doğru, evet.
Ya canım.
Çok seviyorum.
Tamam, o zaman benim en sevdiğim hayvan.
Senin en sevdiğin kedi köpek olabilir mi?
Olur, aynen.
Kedi köpek mi?
Aynen.
Tamam, bildik. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Birbirimizi bence tanıyoruz yani.
Kanalımıza aynen tanıyoruz.
Evet, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı,
Hoşçakalın.